Hepinize çok teşekkür ederiz.
Arzucuğum çok güzeldi.
Afiyet olsun canım. Eğer herkes bitirdiyse kahveye buyurun.
Mahir yetişemedi yemeğe.
E siz de bütün akşam toplantılarını adama yüklüyorsunuz. Ne yapsın?
Bu Mahir ne altlar karıştırıyor gene?
Yoktur bir şey canım, işi uzamıştır.
Ee, siz geçin, ben geliyorum. Ne yaptın? Bulabildin mi?
Maalesef Arzu Hanım. Her yeri aradım ama bulamadım.
Ne demek bulamadım? Evde yoksa şirkete git. Odaya bak. Her yeri didik didik ara.
Peki Arzu Hanım.
Kahretsin. Mahir?
Kiminle konuşuyordun?
Asistanımla. Önemli bir dosyayı kaybetmiş. Onu bulmasını söyledim. Cengizler içeride, sen de gel.
İçecek bir şey ister misin?
Yok sağ ol, istemiyorum.
Fark etmişsindir. Nilgün teyzeyle düzeldi aramız. Konuştuk, her şeyi hallettik.
E, olması gereken olmuş. Zaten annem sana onları söylememesi lazımdı. Ayıp etmiş.
Yok, ben de hatalıyım. O gece o kadar içmeseydim olaylar bu kadar büyümeyecekti. Nilgün teyze de boşuna üzülmeyecekti.
Neyse bir şey soracağım sana. İçeride dikkatimi çekti. Masada Cennet'i övdün. Şaşırdım bayağı, hayırdır?
Amcam Cennet'ten hoşlanıyor. E niyeti ciddileşir falan. Ben de babaannemin yanında kötülemek istemiyorum kızı. Bu arada haber var mı Cennet'in babaannesinden? Nasıl oldu?
Stabil durumu şu an. Dediğim gibi iyiye giderse bana haber verecek. Ama uyudu herhalde, yorgundu çünkü.
Ben yarın yanlarına gideceğim. Durumu haber veririm sana.
Hiç gerek yok. Ben çünkü sabahtan gideceğim zaten yanına. Sen merak etme. Tamam. Hava soğudu. Ben içeri geçiyorum.
Hadi biz de geçelim.
Canım Teşekkürler.
Kusura bakma Mahir'cim. Sen geldin biz kalktık gibi oldu.
Asıl siz kusura bakmayın, görüşme biraz uzadı. Geciktim.
Hadi oğlum gidiyoruz.
Artık sıra bende ama. Arayı uzatmıyoruz, tamam mı?
İnşallah.
Haklısın güzelim. Evet, daha sık görüşmeliyiz.
Anlaştık.
Gel buraya.
Melisa'cığım misafirlerimizi yolcu et.
Arzu. Bütün gece gergindin. Broş yüzünden mi? Neden bu broşu bu kadar önemsedin anlamadım.
Cengiz lütfen. Şu an sana bir şey anlatamam. Sonra konuşalım ne olur.
Tamam. Sen ne zaman istersen tamam mı?
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.